Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Efendim bugün konumuz tuvaletler. Özellikle İstanbul'da, yani büyük şehirlerde tuvaletler maalesef cami itibariyle ücretli. Peki halkımız bu konuda neler düşünüyor? Cami tuvaletleri ücretli mi olsun yoksa eskisi gibi ücretsiz mi olsun? Siz de bu soruların yanıtını merak ediyorsanız Söz Milletin programı başlıyor. Efendim cami tuvaletlerini kullanıyor musunuz?
Tabii ki her zaman. Abdesti, ihtiyaçtı kullanıyoruz.
Ücret ödüyor musunuz?
Ücret olan yerler var. Ama normal ücretsiz olması gerekiyor.
Peki ücretsiz olması vatandaş tarafından sizce olumlu karşılanır mı? Yani çünkü her şey para maalesef, özellikle büyük şehirlerde. Ama Anadolu'da birçok cami ücretsiz. İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde maalesef ücretli birçoğu.
Şimdi biz Müslüman bir milletiz. Bizim abdestimiz var, temizliğimiz var, ihtiyaçlarımız var. Bunlar için illa cebinde bozuk para olmuyor, sıkıştın kaldın bir köşede olmuyor yani.
Evet.
Her şey bir usulü vardır. Bu işlere katkıda bulunacak kuruluşlar vardır. Vatandaşlar da yardım ediyor zaten. Yani hariçten yardım ediyor. Bir de tuvalete giderken bir de ayrıyetten bir de hesap ödemek normal değil.
Şimdi şu var mesela, şadırvanlar var. Vatandaş gelip abdestini alabiliyor ama adam evden çıktı geldi. Taharet de almak istiyor ister istemez. Ama diyor ki ben her gün gel işte 5 vakit gelsem 5 lira para yapacak. Bu adil bir durum mu?
Hiçbir zaman değil. İnsanlara hizmet para karşılığı olmaz illa. Onun için hatta bazı konuları kadınlar için biraz da çok zayıf olduğunu ben girmediğimi ama hanım söylüyor. Kadınlar tarafları hiç temiz olmuyor, uygun olmuyor. Bazı şartlar iyileştirilmesi gerekiyor.
Şimdi mesela bazı cemaat şunu diyor, tamam para alınmasın ama para alınmadığı zaman da kirli bırakılıyor diyor. Kirlenmesi acaba para alınması için sebep mi?
Hayır, onunla alakası yok onun. Şimdi kişi evinde de pisse orada da pistir. Orada bir şey yapamazsın. Ama herkes temiz yer ister. Evet. Çıkarken de temiz bırakma mecburiyeti var zaten. Asıl konu nedir? İnsanlara hizmeti düzgün yapmak. Temizliği düzgün korumak. İnsanlara hizmetin parasız yapılması. Yoksa yardımlar yapılıyor. Sadakalar veriliyor. Vakıflar var. Bu arada sıkıntı yok normalinde.
Tabii şimdi zaten Müslüman temiz olması lazım. Yani bugüne kadar eğer halen tuvaletler pis kalıyorsa o zaman cami imamından müezzinine, öğretmeninden profesörüne kadar hepimiz aslında bunda sorumluyuz.
Evet.
Medyada başta olmak üzere. Bu anlamda Müslüman temiz olmalı. Bu açıdan neler söylersiniz?
Ya zaten aslında bu var da bazı eksiklikleri gözden kaçıyor. Bu giderilmesi gerekiyor yani çok da suçlamaya gerek yok. Evet. Suçlama babında söylemiyoruz. Yapılabilecekleri gözden geçirilip yeniden eksikler tamamlanıp halkın hizmetine sunulmalı. Yani ücretsiz sunulmalı.
Söyleyeceğim bu kadar.
Peki bir de ihaleye çıkan cami tuvaletleri var. Yani ihaleyle işletmelere veriliyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi onlardan benim haberim yok. Ben Almanya'da yaşıyorum. Buranın çalışma sistemlerini pek fazla bilmiyorum. Yani ihale midir, vakıflar mıdır, özel mi yapılıyor bilmiyorum. O konuda bir şey diyemeyeceğim.
Yani adam işte atıyorum dediğiniz gibi her kimse sorumlusu ihaleye çıkartıyor. İşletme olarak görüyor. Yani cami tuvaletleri işletme olmalı mı?
Yok, yok, o olmamalı. Olmamalı. Her caminin zaten bir çalışma personeli vardır. Onların içerisinde o işi halledecek insanlar var yani.
Peki buradan gerek Diyanet İşleri Başkanlığı'na, gerekse ilgili kurumlar kimse artık onlara bir mesajınız var mı bu konuda efendim?
Ya birçok konuda güzel çalışmalar var. Bu konu mevzu olmaması gerekiyor normalde. Ne söyleyeyim?
Yani mevzusu olması bile aslında da abes diyorsun.
Yok, mevzu bile değildir, ihtiyaçtır ama. Mevzu değildir ama ihtiyaçtır. Düzgün yapılsın, insana hizmet yapılsın. Müslüman zaten temizdir. Halk bunu kendisi yapmalı.
Yurt dışında yaşıyorum dediniz. Yurt dışındaki camilerde bu durum nasıl efendim?
Oralarda böyle ücret falan olmaz.
Hiçbirinde yok mu?
Yok, hiçbirinde yoktur. Ben görmedim. Varsa da ben görmedim. Ama herkes gene cami organizeleri işi hallediyorlar.
Yani Müslüman şehirde bunu görmek mümkün ama gavur şehir dediğimiz <laughs> yerde görmemek de çok enteresan değil mi?
Yok, oradaki insanlar biraz böyle buradakine nazaran ezana, camiye hasret oldukları için orada dört elle sarılıyorlar işe.
Demek ki gene problem bizde aslında. Yani Müslümanca yaşayamıyoruz doğru dürüst.
Biz bulunduğumuz ortamın kıymetini bilmiyoruz diyebilirim. Yani insanları görüyoruz, ezanlar okunuyor. Millet hala sokaklarda. İçeri girersin camide 3 saf ya oluyor ya olmuyor. Bir eksiklik var yani. İşte Ayasofya açılsın açılsın diye yırtınanları gördük. Gelip bakıyoruz ki namazda anca ön bölüm doluyor.
Camilerimizin birçoğunda tabii biliyorsunuz tuvalet var ve birçoğunda maalesef ücret alınıyor. Siz cami tuvaletlerinin ücret olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hayır. Niye camide abdest alıyorum, namazımı kılıyorum, lavaboma gidiyorum. Niye parayla olsun ki? Olmaması lazım.
Şunu diyorlar, insanlar diyor çok kirli bırakıyorlar.
Doğru. Doğru. Çok kirli bırakıyorlar. Arkasını tabii ki oradaki hanıma bilmiyorum devlet mi ücret veriyor, bizden toplanıyorsa doğru o zaman.
Tabii şimdi şu var, yani eğer bir Müslüman temizlik hakkında bilgi sahibi değilse bu hepimizin sorunu, problemi aslında. Ama camilerin paralı olması birçok insanımızı rahatsız ediyor.
Doğru.
Yani mesela hacı amcamız evden çıkıyor, abdest alacak, tamam abdest almak ücretsiz ama illaki bir taharet ihtiyacı duyuyor.
Evet.
Bu açıdan neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne bileyim ben, yanlış bir şey gibi geliyor bana. Alınmaması lazım. Ama dediğiniz gibi de Pis bırakıyorlar. Bunun temizliği devlete ait değilse, bize aitse vermemiz gerekiyor.
Şimdi bir kısım insanımız da diyor ki biz her cuma vakti işte bizden para toplanıyor. Biz zaten gereken de yardımı yapıyoruz. Camiyi de kendi paramızla, hayırlarımızla yapıyoruz. Niye kendi elimizle hayırlarımızla yapılan camide tuvalete niye para verelim diyorlar. O da haklı yani.
O da haklı. O da kendince haklı ama biz herkes temiz tutmuyor ki. Kimse devletimizi, milletimizi düşünmüyor ki. Onu düşünse böyle olmazdı gelse.
Kesinlikle öyle. Bir de ihale usulü var. Mesela bazı camilerin tuvaletleri ihaleyle işletmelere veriliyor.
Vallahi politikaya hiç kafam basmaz, onu bilemeyeceğim.
Bu politik değil, bu ticarethane aslında.
Ticaret doğru ama bilemiyorum doğru mu yanlış mı. Onu devlet başkanımız bilir. Böyle ne diyeyim daha.
Peki siz nerede yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum.
İstanbul'da. Mesela Anadolu'da birçok cami ve bütün camiler aslında ücretsiz.
Ücretsiz. Ama burası büyük bir şehir. Ne yapacaksın? Altından kalkamıyorsa ne yapacak bu millet?
Yani biraz kapitalist bir yaklaşım mı var bu işin içinde?
Onu bilemiyorum. Onu bilemiyorum.
Peki çok teşekkürler efendim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
Efendim cami tuvaletlerini kullanıyor musunuz?
Tabii ki kullanıyoruz efendim.
Peki ücretli olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Olmaması daha iyi olur.
Şimdi tabii vatandaşlarımız diyor ki çok da kirli bırakılıyor diyor. O açıdan haklı bulanlar da var.
Ya belediye bir vatandaşımızı görevlendirilebilir. Bu konuda hem maaşı verilir belediyeden, vatandaşa hizmet olur. Yani ufak tefek hizmette vatandaşa olması iyidir yani.
Ha, biz de cami imamı veya müezzin temizlesin demiyoruz ama Müslümanlar temiz insanlar olması lazım yani.
Yok. Tabii ki cami müezzininin görevi ayrı, imamının görevi ayrı. Herkes kendi görevini yapacak ama belediyemiz bugün bir vatandaşımızı görevlendirilebilir bu konuda. Bu işi maaş karşılığında yapabilir. Bugün vergiler alınıyor. Bu vergilerle maaşlar ödeniyor. Yani bir adamın da fazladan maaş ödenebilir. Vatandaşa hizmet verilebilir.
Tabii şimdi insanlar diyor ki
Bu konular çok böyle tartışılacak meseleler değil yani.
tabii ama biz tartışmamız lazım ki yanlışlardan dönülsün.
Tabii ki tartışalım, önerilerimizi sunalım. Bu farklı mesele ama yani bunlar basit şeyler.
Mesela adam diyor ki ben bu camiyi vatandaşın hayrıyla yaptırdım. Tamam güzel. Vatandaş diyor ki madem benim hayrımla yaptın, ben bu hayrımla benim de katkım olan bu camiyi niye ben para verip lavaboyu kullanayım?
Ya tabii ki bura bir ibadethane sonuçta. Buraya ibadet yapmaya geliyor adam. Yani bir ihtiyacını görmek için veya abdestini almak için neden ücret ödesin?
Mesela Anadolu'da bu tamamen ücretsiz.
Tabii ki bizim oralarda mesela tabii ki ücretsiz, cami tuvaletlerinden ücret alınmaz.
Peki orada mesela lavabolar kirli kalıyor mu?
Ya Anadolu'nun, İç Anadolu'nun insanına kurban olayım ben. Orası temiz insanlardır ya.
Vallahi de öyle. Bakın burada araya gireyim. Kimse kusura bakmasın. Geçtiğimiz günlerde Konya'daydık. Kadim kent Konya biliyorsunuz çok tarihi geçmişi zengin. Yani her anlamda zengin. Hoşgörü kentindeydik. Orada kent parkı var. İnanın öyle güzel bir girişi var ki en azından sadece tuvaletin içerisine girdiğinizde 300 metrekarelik bir boş alan var. Yerler beyaz fayans. 20-30'a yakın kabin var. İnanın pırıl pırıl ve işin garip tarafı hiç kimse orada görevli olarak çalışmıyor. Ve ben şaşırdım. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı, gayet nezih ve temiz. Demek ki bu işin temelinde Müslüman olmak var, Müslümanca yaşamak var. Yani insanlar tuvalete girdiğinde nasıl kullanacağını bilmesi lazım. Burada bir eksiklik varsa kuvvetle muhtemel anlatamadık bunu topluma. İmamlarımız mı eksik kaldı, öğretmenler mi eksik kaldı, müezzinler mi eksik kaldı, akademisyenler mi eksik kaldı bilemem. Ama Anadolu'ya gittiğinizde tuvaletler ücretsiz ve gayet temiz. Ama İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya denilince maalesef insanlar girdiği zaman görevli dahi olsa kirli. Haklı olarak ücretli olarak giriş yapılıyor. Ama bence bu kapitalist bir düzenin ürünü ama bundan bir an önce kurtulmamız lazım. Bu yüzden bu konuyu konuşuyor ve tartışıyoruz. Sizin buradan yetkililere mesela bu konuda bir mesajınız var mı?
Yetkililere bir mesajım tabii ki ya az önce de konuştuğumuz gibi Müslümanlık sonuçta imanın yarısı temizlikten gelir. Bugün insan mutfağımız nasıl, mutfaklarımız nasıl evlerde, bunlar önemli. Mutfak da bir ihtiyaçtır. İhtiyacımızı karşılıyoruz, yemeğimizi yapıyoruz. Ya bu lavabo da bir ihtiyaç sonuçta. Yani mutfak da mı bu şekilde kirli kalıyor? Orası temizse bizim tuvaletimizin de temiz olması lazım.
Yani bireysel olarak herkes...
Ya bu Müslümanlıktan değil. Bugün her ülkede temizlik imanın yarısı olduğu, Müslümanlıkta bunun bir kural olduğu her ülkede bilinmekte. Bu biliniyor zaten. Yani bunu herkesin uygulaması lazım. Bugün bir Alman vatandaşı olabilir, İsviçre vatandaşı olabilir, Türk vatandaşı olabilir. Türkiye'de yaşayan gayrimüslim birisi de olabilir, Müslüman da olabilir. Bu fark etmeksizin temizlikten gelir.
Bir de ihale ile böyle cami tuvaletlerinin ihaleye daha doğrusu çıkarıldığını görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani cami tuvaletleri ihaleye girmeli mi?
İhaleye derken böyle
Ticarethane olarak veriyor. Al sen bunu işlet diyor.
anladım. Yok, böyle bir şey bence olmamalı. Bence ülkemizde olmaması gereken bir şey ya. Bir tuvalet, bir lavabo sonuçta buranın neyi ihaleye çıkartılabilir ki?
Aynı zamanda yani mesela şimdi tamam bazı yerlerde ücretlidir. Adam özel işletme yapmıştır. Şudur budur. Ama camiye insanların ayaklarını alıştıracaksak en azından ücretsiz olduğunu bilseler daha iyi olmaz mı? Hiç hayatı boyunca camiye uğramamış insan gelmez mi?
Ya şimdi o ayrı mesele. Namazda göz olmayan ezanda kulağı olmaz. Yani sen tuvaleti ücretsiz yapmayı bırak. Adama camiyi tapulasan adam gelmedikten sonra gelmez.
Ama tabii ki bugün dedelerimiz geliyor, bizler de Allah'a şükür gidiyoruz ama yani bugün biz bir ibadetimizi, Müslüman ülkede ibadetimizi gerçekleştirmek için lavaboya gittiğimizde ücret ödememiz hiç doğru değil. Yani bunlar konuşulması gereken şeyler de değil aslında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Basit çözünülecek şeyler.
Yani ufak tefek bir şeyler olabilir. Mesela çay ocağı koyarsın oraya. Oranın geliriyle.
Ya tabii ki bugün caminin önünde bugün çay içmeye yer bulamıyorsun. Bugün bir çay olmuş 5 lira. Az önce çay içtik geldik. Yani şurada bir adam başında dursa bugün bir çayın maliyeti ne ki? 1,5 liradan, 2 liradan böyle bir şey yapabilir. Hem vatandaşa hizmet olur, hem çayını çorbasını içer adam, hem bir kişi faydalanır orada. Ha, buranın gideri de oradan karşılanabilir. Bugün şurada mesela şu meydanda bir çay ocağı olsun, böyle devletin işlettiği bir yer, bir adam görevlendirdiği bir yer olsun. Bu caminin belki çoğu masrafını giderir.
O zaman şöyle bir mesaj verelim mi? Bakın kıymetli izleyiciler, yetkililere söyleyelim aslında mesajımız ona. Lütfen camileri biraz daha insanları çekebilecek cazibe haline getirelim. Çünkü şu anda maalesef ancak yaşlılar takımını görüyoruz. Onun dışında gençlere çok çok az görüyoruz camilerde. Hele hele sabah namazlarını görmek mümkün değil neredeyse. O zaman lütfen çay ocaklarını oraya yerleştirelim. Bazılarında var ama insanları bir araya getirsin. Lavabolar ücretsiz olsun. Bir camiyle işi olmayan bir insan bile ya ben ihtiyacım olduğunda camiye gideyim diyebilsin. Belki orada bir yaşlı amcamızla genç bir kardeşimizle tanışır. Orada bir çay içer, sohbet eder. Belki de gittiği yanlış yoldan döner. Bunlar çok önemli. Biz maalesef bu en ufak tefek detaylarda kaybolup gidiyoruz.
İnşallah.
Bize yakışmıyor bunlar. Bunun için de bütün kim yetkiliyse, Diyanet İşleri Başkanlığı mıdır, belediyeler midir, kim yetkilisi ise sesimizi duysun. Vatandaşlar camileri biz kendi hayırlarımızla yapıyoruz. Bari lavaboya giderken de paramızla lavaboya girmeyelim diyorlar. Haklılar sonuna kadar. Efendim çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. İyi günler. Hanımefendi, cami tuvaletlerini kullanıyor musunuz?
Tabii kullanıyoruz. Çünkü uzaktan geliyoruz, o andan sıkışıyoruz. Namaza gitsek sıkışık durumda. Bu namaz kabul olmaz. Ne yapacağız? Kendimize bir yer bulmamız gerekiyor. O arada da para yoksa ne yapacağız? Mecbur.
Paranız yoksa kapitalist sistemde çözüm yok.
Çözüm yok işte.
Peki ücretsiz olmalı mı?
Hayır, ücretsiz olsa daha iyi olur. Çünkü herkeste para bulunmuyor o anlık. Ücretsiz olursa çok iyi olur.
Şimdi vatandaşlar diyor ki biz hayırlarımızla camiyi yaptırdık. Niye yaptırdığımız caminin tuvaletine para verelim diyorlar. Haklılar değil mi?
Ama yok, insanlara hayır yapsalar daha iyi olur. Sıkışan bir bayana, en büyük hayır sıkışan bir bayana yapmaktır bence. Bir bayan uzaktan gelmiştir, sıkışmıştır, parası yoktur. O bayan eğer ihtiyaçlarını orada karşılıyorsa o bayana en büyük bir hayır yapılmış demektir. Bence öyle.
Mesela sinagoglar, kiliseler, havralar, bunların hiçbirinde ücret alınmaz. Ama iş camiye geldi mi maalesef kapıdan içeri girdiğiniz andan itibaren o para alıyorsunuz.
Tabii kesinlikle yani para alınmasından taraftar değilim. Ücretsiz olursa çok iyi olur.
Siz nerelisiniz?
Ben doğuluyum.
Yani kendi memleketinizde mesela cami tuvaletleri ücretli mi ücretsiz mi?
Ücretsiz, ücretsiz. Orada ücretli.
Ama büyük şehirlerde.
Büyükşehir'de ücretli. Evet.
Yani bakın yani insan bunları dile almak kolay şeyler değil ama bakın kiliseye gidin, sinagoga gidin, havraya gidin ya da aklınıza nereye gelirse gelsin orada lavabolar ücretsiz. Artı bir de o kendi dinine ait kitap hangisi ise onu da size ücretsiz veriyor. Ama maalesef bizim camilere iş geldi mi kapitalist düzenin bir devamı niteliğinde mevzuatlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Abim çok güzel konuşuyorsunuz.
Allah razı olsun. Yani o önemli olan.
Çok güzel konuşuyorsunuz. Çünkü ben buna şahit oldum. Bir tane bayan uzaktan gelmiş. Para yok. Kıvranıp duruyor. Onun ihtiyaçları karşılanırsa var ya, en büyük sevap bence odur.
O zaman dur ayrılma, dur o zaman şöyle kapatalım.
Ben gidelim.
Öyle mi? Peki teşekkür ederim ablacığım.
Ya ne diyeceksin söyle.
Yok maksat yanımda mesajı vereyim diye. Bakın bunlar önemli şeyler. Ufak şeyler ama önemli şeyler. Lütfen camilerimizdeki tuvaletler ücretsiz olsun.
Evet.
Çünkü parası olan var, olmayan var.
Evet.
Bir de şöyle bir problem var.
Tabii. Özellikle bayanlar ihtiyaçlarını gidersinler.
Değil mi efendim?
Özellikle bayanlar ihtiyaçlarını gidersinler. Bir bayanın acil bir ihtiyacını ücretsiz gidermesi en büyük sevaptır bence. İnsanlık olarak.
Kesinlikle. Allah razı olsun.
Sizden de.
Çok teşekkür ederim. Efendim cami tuvaletlerini kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz.
Peki ücretli olanları mutlaka denk gelmiştir. Neler söylersiniz? Sizce ücretli mi olsun, ücretsiz mi olsun?
Ya bu ne bileyim ben, ücretli de olsun, ücretli de olmasın ama ücretli olsun ya. Adam buradan ekmek yiyecek de 1,5'tan ne olur ya?
Şimdi ama kimse diyor ki benim diyor işte biz burada hayırla vatandaş olarak biz yaptırdık camiyi. Ben günde 5 vakit namaza geliyorum diyor. Taharet almak için niye para vereyim diyor. O da haklı değil mi?
O da haklı. Öteki de haklı. Ona ne diyelim şimdi bilmiyoruz yani. 1,5 için değişmez yani. Değinmez, söylenmez bu laf için.
Ama ya parası yoksa?
Yoksa girer. Niye girdin demez. Niye girdin? Ben param yok, ben buraya gireceğim der. İlla ki girer. Yani müsaade ederler. Niye girmezsin? Müslüman bu kadar şey mi ya? <laughs> Müslüman Müslümanın kardeşidir. Birbirini kırmaz, incitmez, üzmez.
Maalesef bunlar hepsi var ama bizde maalesef var. Peki cami tuvaletlerinin ihaleyle işletmelere verilmesini nasıl değerlendirirsiniz?
Onu istemiyorum abi. O zaman ihaleyle verilirse işimiz kötü.
Evet. Peki kiliselerde, sinagoglarda ücretsiz olduğunu biliyor musunuz tuvaletlerin?
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Asıl mesele bu değil mi? Yani kiliseye gidiyorsunuz size İncil veriyorlar.
Ya onu bilmiyorum.
Kiliseye gidiyorsunuz tuvaletler bedava.
Yok, yok, yok.
Ama bizim camiye girince
Ve de paralı. Oraya paralı.
burada o zaman bir arıza var galiba.
Mutlaka bir şeyler var ama ne var bilmiyoruz. <laughs> Onu da bilemiyoruz. Sormak lazım. Niye böyle bu? Hep başka yerde böyle, şimdi niye böyle? Onu sormak lazım. Araştırmak lazım.
İşte biz de onu araştırıyoruz. Buradan mesajınız var mı efendim? Neler söylemek istersiniz yetkililere?
Ya ne diyeyim artık, her şeyin bir yolu yordamı vardır. Onu bulmak zorundayız yani. Neyse o gereken yapılsın yani. Başka bir şey yok.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim cami tuvaletleri biliyorsunuz genelde paralı.
Evet.
Şimdi parası olmayanlar giremiyor haliyle. Ya gerçi param yok dese girer ama
Mutlaka.
ücretli olsun mu olmasın mı onu soruyoruz.
Bence yani bu belediyenin bir hizmeti olmalı.
Parası vardır, yoktur, utanıyordur insan zaten, hani cebinde para yoktur ama işte ihtiyacı da vardır. Sonuçta girmek isteyecektir. Ama bu ücretsiz olsa, belediyenin bir hizmeti olmuş olsa en azından hiçbir gereği duymayacak böyle şeylere.
Şimdi zaten genel olarak kanuni olarak birçok caminin tuvalet işletmeleri belediyelerin sorumluluğu altında.
Evet.
Ama mutlaka bir görevli bulunduruluyor ve gerekçe de kirli bırakıldı.
Evet. Biz cami için mi konuşuyoruz, genel için mi?
Cami için, genel cami için, en başta cami.
O zaman camilerde bulunan, mesela ben şeye de çok kızıyorum, karşıyım. Her cuma sanki bir ticarethane gibi cuma namazında çıkarken işte muhterem cemaat falanca yere para toplanacak, filanca yere para toplanacak. O camiye ait olan bir dernekle alakalı olan bir şey bu.
Evet.
Ama o zaman oradaki tuvaletine de temizliğine de hijyenine de önem vermen gerekiyor haliyle. İnsanlardan para istemek çok da bir mantıklı değil mi gibi geliyor bana yani.
Yani aslında o kadar güzel bir konuya değindiniz ki ben bunu konuşmayı unutmuştum. Kıymetli izleyiciler, beyefendi ifadesiyle çok önemli bir konu aslında. Nedir? Bakın her cuma herkes cuma namazına gidiyor. Dediği gibi paralar toplanıyor. Elbette toplansın ama o paralar nereye gidiyor? İşte orada belli başlı yerlere gidiyor. Bana kalırsa toplanan hangi camide toplandıysa oradaki ihtiyaçlar için toplansın. En mantıklısı bu. En mantıklısı bu.
Eğer konumuz camiyle alakalı ya da caminin WC'leriyle alakalıysa evet, camiyi ilgilendiren bir şey. Çünkü her cuma çıkıp da İmam Efendi orada muhterem cemaat işte bu hafta falanca inşaatımıza filanca lisemize, İmam Hatip Lisesi'nin inşaatına diye bir yardım toplanıyorsa eğer, bunu da bilinçlendirmek lazım, insanları bilgilendirmek lazım. Yani ortalama Türkiye'de kaç tane cami var? Hadi geçtim Türkiye, İstanbul için konuşalım.
İstanbul'da şu anda ortalama 3365 olması lazım. Son rakam buydu.
Son rakama göre yapılan şeye göre gidelim. Genel olarak bir ortalama bir hesap yaparsak her cuma namazında İstanbul için milyonlarca TL para yapıyor.
Yani atıyorum 100.000 cami.
Değil mi bu? Şimdi bakıyorsunuz etrafınıza, milyonlarca lira toplanan bir paradan İmam Hatip Lisesi işte yok bilmem, ben karşı değilim böyle şeylere bakın yani, ama sadece paranın nereye gittiğiyle alakalı sorun var. Bak şimdi güzel soru sordunuz, tuvaletle alakalı, tuvalet ücretli olsun mu olmasın mı? O parayı topluyorsa tuvaletin hizmetini de yapsın. Ücretsiz olsun. Ücretsiz olsun.
Mesela Anadolu'da bu var. Anadolu'da birçoğu ücretsiz. Ama İstanbul'a gelince, Ankara, İstanbul, İzmir deyince büyük şehirlerde ihaleye bile çıkıyor. Yani işin garip tarafı, mesela ihaleyi doğru buluyor musunuz?
Yok.
Hiç bulmuyorum. Çok saçma gibi geliyor bana. Yani bu olaya kadar aslında o kadar çok şeyler var ki çok konuşulması gereken şeyler var. Hani tuvalet en küçüğü artık, aman yarabbi en küçüğü.
Mesela son olarak şunu sorayım. Hep deriz Müslüman temizdir. Mesela şimdiki para toplamasının amacı, daha doğrusu ücretli olmasının ama temel mantığı şu. Tuvaletler kirli bırakılıyor diye. Aslında bu da demek ki bize yeterince anlatılmamış. Yani Müslümanın veya insanın temiz olması gerektiği konusunda.
Tabii. Bak bu da camiden çıkıyor. Camide bunu önce bilgilendir. Ondan sonra o insan, şimdi bakın Müslüman olarak da algılamayalım. İstanbul medeniyetler şehri. Evet. Hristiyanı var, Müslümanı var, işte yabancıları var falan var filan var. Bir sürü insanları var. Ama bunu yabancı da olsa temizlik, hijyen yani sonuçta. Ama bunu bilgilendirmek lazım. Ağaç yaş iken eğilir diye bir şey vardır. Evet. Bence bu okullarda başlamalı. Hatta bence bu eğitim en tabandan, dipten başlamalı ki çocuğun bir anaokulu öncesinde o zaman başlamalı ki sonraki dönemde biz bunu konuşacak değil, bir sonraki konuşacak şeyler bulabilelim yani.
Kesinlikle öyle. O zaman şöyle yapalım. Bakın kıymetli izleyiciler, konu gerçekten herkes bunu konuşamaz, onu söyleyeyim. Bugüne kadar kimse de konuşmadı. Sosyal medyada bazen kısmi olarak konuşuluyor, tartışılıyor. Ama bu konu önemli. Lütfen camilerimizdeki tuvaletler ücretsiz olsun. Bizim derdimiz bu. Yetkililere mesajımız bu. Evet. Tabii bugün süremiz kısıtlı haliyle burada noktayı koyalım ama bir sonraki programda yine bu konuyu konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Ta ki camilerimizin tuvaleti tamamen ücretsiz olana dek. Efendim yarına kadar hoş kalın, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.